Dış ses. Ulan kafayı mı yedim ya? Resmen iç sesleri duymaya başladım. Yoksa dış ses miydi? Anlamam lazım. Efendim bir dış ses verir misiniz acaba?
Ne vereyim?
Dış ses. Yani böyle yani insanların ağızları konuşur, karşısındaki insan da kulağıyla duyar ya. Normal bir ses yani.
Sen ne diyorsun damat?
Ha ha ne diyecek? Laf kalabalığı yapıyor işte.
Ya yeter, beni bir dinler misiniz lütfen ya?
Sen karışma dedim Hale. Damat cevap ver.
Neye cevap vereyim efendim?
Evet, neye cevap versin dedeciğim? Öyle bir şey yok diyorum, duymuyor musunuz?
Oho dedeciğim, olan olmuş, geçen geçmiş. Geçmiş de düzeltemezler.
Dedeciğim o ultrason Zehra'nın...
Sana sus dedim Hale. Boşuna kardeşini kurtarmaya çalışma. Bunu nasıl yaparsın damat? Biz sana hoca dedik.
Hocaymış.
Melis, ayıp oluyor ama kızım.
Ya ben şimdi ne yaptım ama?
Daha ne yapacaksın damat?
Ekrem Bey bakın bir yanlış anlaşılma var. İnanın ben de sizin kadar şaşkınım.
Aa, bunu daha önceden düşünecektiniz.
Ya ben neyi düşünecektim ya?
Bir de soruyorsun ha. Ayıp ama. Sana hiç yakışmıyor bu.
Dede biraz sakin olursan.
Sakin falan olamam. Bu kadar sabırsızsanız daha evvelden evlenseydiniz. Önünüzde mani mi vardı?
Ya Zehra konuşsana Allah aşkına. Niye susuyorsun?
Konuşuyorum, anlamak istemiyorlar ki. Sen konuşsana.
Ya ben ne konuşacağım? Hamile olan sensin.
Hocam o nasıl söz? Ne demek istiyorsun sen? Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Dış ses miydi bu?
Ne?
Allah Allah. Ben bu cümleyi biraz önce senin ağzından duydum. Nasıl bir dejavu bu ya?
Hocam vallahi çok iyi gidiyorsun. Bu taktiklerine ben bile yetişemiyorum yani.
Ya siz ne diyorsunuz Ferruh Bey? Neye yetişemiyorsunuz siz?
Aramızda tamam.
Aa, bir dakika, bir dakika Ferruh. Aranızda olan ne ha? Neler çeviriyorsunuz siz?
Yok bir şey Tülin. Sana ne? Aa.
Zehra neler oluyor burada?
Ben de neler olduğunu anlamaya çalışıyorum Selin.
Bir de hoca olacaksın ha. Utanmıyorsun değil mi? Yazıklar olsun be.
Of yetti ama ya Ferruh Bey. Bu kadar da fazla yani.
Evet Tülin bu kadar da fazla ama.
Ay ne fazla Ferruh, ne fazla Allah aşkına.
Ne fazla hocam?
Ya fazlası da azı da her şey ortada işte. Her şey burada. Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Bir de hoca olacaksın ha. Şurada Zehra'yı bebeğiyle ortada bırakıp terk edip gitmeye utanmıyor musun ha?
Allah Allah. Ne bebeği şimdi ya?
Damat, hemen bu rezaleti temizleyeceksin. Hemen!
Efendim neyi temizleyeceğim? Ya bir şey yok ki ortada. Bir yanlışlık var diyorum.
Bir de hoca olacaksın ha. Böyle bir şeyi nasıl yaparsın sen?
Şey yapmıştır dedeciğim onlar. Ne nikahı o, şey nikahı.
İmam, imam.
Hah, bravo anneciğim. İmam nikahı kıymıştır bunlar değil mi hoca?
Ya ne imam nikahı? Delireceğim vallahi.
Asıl ben delireceğim.
Bakın Ekrem Bey, ben kimseyi hamile bırakmadım. Böyle bir şey de mümkün değil. Ya biz Zehra ile el ele bile tutuşmuyoruz neredeyse. Ya Allah aşkına yapmayın, daraldım ya.
Yoksa bebek Kara Faruk'tan mı?
Ne? Ne saçmalıyorsun yenge?
Aman Allah'ım Zehra.
Selin delirtme beni.
Skandal Ekrem Bey, skandal. Buyurun, biricik torununuzun kırdığı cevizlere bakın.
Anne ne saçmalıyorsun? Ne Kara Faruk ya?
Bebek Kara Faruk'tan demek ha?
Ne iş hoca bu Kara Faruk muhabbeti?
Semih kes sesini.
Kesmezsem ne olur?
Kafayı bir çakarım yine feleğini şaşırırsın.
Bak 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 üstüme bak. Bu ne biçim hoca ya?
Ya tamam bir dakika lütfen beni bir dinler misiniz?
Kara Faruk da nereden çıktı şimdi? Neler oluyor Zehra ha?
Dedeciğim Kara Faruk'la hiçbir ilgisi yok. Aa yeter ama ya ben artık bu saçmalığa daha fazla katlanamayacağım. Sana da bunun hesabını soracağım Melis. Hep senin yüzünden.
Aa şuna bakın ya. Sanki ben sana hamile kal dedim.
Zehra, Zehra! Konuşma, konuşma. Bak hem ailemizin şerefini beş paralık ettin hem de hala konuşuyorsun değil mi?
Zehra, bunu nasıl yaparsın ha?
Dedeciğim ben hiçbir şey yapmadım diyorum. Ziya konuşsana sen de.
Ya ne konuşayım ben Zehra? Hamile olmakla suçlanan ben miyim yani?
Şimdi suçlu ben mi oldum? Bravo.
Vallahi ben de suçlu değilim. Ben masumum, kusura bakmayın.
Şunlara bak ya, şunlara bak. Şimdi suçu birbirlerine atıyorlar.
Yeter ama yenge.
Ne yeter ha, ne yeter Zehra? Hem suçlu hem güçlüsün. Utanmadın mı hiç?
Ya yeter bir dakika beni dinleyin artık ya. Zehra hamile değil ben hamileyim. Ben hamileyim ya. Oh. Ne?
Ah Hale. Keşke bir çocuğumuz olaydı. O zaman her şey değişirdi.
Takmayın kafanızı amirim. Olmuş bir kere.
Ah be Hale. Bana bunu neden yapıyorsun ya? Neden yapıyorsun?
Bu kadınlar neden bize böyle davranıyor amirim ya? Selin Hanım beni neden sevmiyor? Hale yenge sizi neden sevmiyor amirim ya?
Hale beni seviyor oğlum.
Ya bırakın amirim ya. Sizi sevse size böyle mi davranır? Sevinç komiserimi nasıl kıskanır? Sizin gözünüzün ondan başkasını görmediğini nasıl bilmez?
Oğlum ne biçim konuşuyorsun ya? Seninle dertleşen ne kabahat. Sinirim bozuktu, iyice bozuldu.
Sinirleriniz bozuldu amirim.
Bozuldu.
Amirim giyin şunu.
O ne lan?
Bulaşık yıkayacaksınız amirim. Hem dertlerinizi unutturur hem de sinirlerinizi yumuşatır. Rahmetli babaannem ne zaman öfkelense hep bulaşık yıkardı.
Gerçekten işe yarar mı?
Yarar tabii amirim, yaramaz olur mu? Buyurun.
Bulaşık makinesine koysak?
Olur mu amirim? O zaman makinenin de sinirleri yumuşar.
Yumuşar diyorsun yani.
Kesinlikle. Helva gibi olur, helva.
Hadi bakalım. Vallahi iyi geldi.
Gelmez olur mu amirim? Tecrübe konuşuyor burada.
<laughs> İyi geldi, iyi geldi.
Halecim, Zehra'yı korumak için böyle söylüyorsun galiba. Yani bunca zaman hamile kalamadın da şimdi tam boşanacakken mi hamile kaldın?
Ya öyle denk geldi yengecim. Tam boşanacakken hamile kaldım.
Halecim. Söylediğin doğru mu?
Evet dedeciğim doğru.
Allah! Torunumun çocuğu oluyor. Biz büyük bir aileyiz. Allah! Canım benim, canım benim.
Ben şimdi teyze mi oluyorum ya?
Teyzelerin en güzeli teyze oluyorsun.
Ay çok mutluyum.
Halecim, tebrik ederim canım. Ay, niye daha önce söylemedin?
Ay fırsat bırakmadınız ki konuşamadım.
Hay Allah ya.
Ya kusura bakmayın, ben çok büyük yanlış anladım.
Ya hem ne yanlış.
Ay.
Ay Allah'ım.
Ay, tebrik ediyorum Hale ablacığım. Çok mutlu oldum.
Teşekkür ederim.
Halecim, Halecim çok sevindim. Allah analı, babalı büyüsün, hani usulen öyle derler ya. Tatlım benim.
Teşekkür ederim yenge, sağ ol.
Lan ne manyak aile bu ya. İyi ki kaçıp gittik, kurtulduk buradan. Vallahi kafayı yerdik ya. Acımış bana Allah vallahi. Hey Allah'ım. Hey Allah'ım ya Rabbim be. İyi ki düştük, boş ver. Şansımız döndü herhalde. Düştüğümüze göre yükselmemiz de yakındır.
Halecik nihayet sıra bana geldi ya vallahi. Çok cici, çok tatlı bir anne olacaksın.
Sağ ol Semih'ciğim, teşekkür ederim.
Bir dakika. Ziya Hoca nerede?
Gitmiş.